Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Arkamda Kubota M dört yetmiş üç var arkadaşlar. Çok güzel bir traktör. Tasarım falan çok hoş geldi ve hoşuma gitti. Tam yetmiş dört nokta iki beygir gücünde. dört silindir on altı valfli bir motor var. Motor hacmini çok sevdim. üç bin üç yüz otuz üç, üç bin üç yüz cc'lik bir motor hacmi var üzerinde. Çok büyük değil motorun hacmi. Hoşuma gitti. Bu ne demek biliyor musun? Hemen yakıt ekonomisi demek. Euro beş normlarında bu traktör arkadaşlar. Yani partikül filtresi var. E G R var. Ama S C R yok. AdBlue yok. AdBlue zaten fazladan maliyetten başka bir şey değil. Şimdi şöyle tasarıma geçelim. Bu tasarım yavaş yavaş kaldırılıp M beş serisine dönülüyor ama bunun da tasarımı bir başka arkadaşlar. iki yüz altmış bir Newton metre tork sunan bir motor var üzerinde. Direkt ithal Japon malı arkadaşlar traktörümüz. Şöyle göstereyim. Heybetli bir traktör. Ama çok da heybetli değil. Tam böyle kullanacak bir traktör ya. on numara bir traktör. Ara işleri, ufak işlerde on numara olur. Ağırlığından bahsedeyim. üç bin kırk kilogram. Ek ağırlıklar hariç ağırlığı var arkadaşlar. Önde üç, altı, dokuz, on adet dört yüz kırk beş kilogramdan dört yüz elli kilogram önde ağırlığı var. Arkada elli, elli kilogramda ikişer tane de iki orada, iki öbür tarafta arkada da ağırlıklarımız mevcut. Alt açıklığı muazzam yüksek. Neredeyse M altı serisi kadar var. Alt açıklığı bayağı büyük arkadaşlar. Şu tasarımdan bahsetmek istiyorum. İlle bir Japonların kendi tasarımı. Şurada şişik şekilde. Burada havalandırma ızgaralarının yeri verilmiş aslan. Şimdi farlarda burada kısa uzun halojen şekilde far verilmiş. Şurada da bir far var arkadaşlar. Şuna baksanıza. Şurada bir far var. Bu da geniş açı aydınlatmayı sağlıyor. Gece daha geniş açıyı da aydınlatabiliyorsunuz. Zaten üstte de L E D farlar var aydınlatma için. İkişer tane hem sağda hem solda ayna verilmiş. Şöyle aynalara bakalım. Aynaları güzel arkadaşlar. Üstteki normal, alttaki dağ taşı görecek şekilde geniş açılı bir ayna verilmiş. Şöyle lastikler Tracker, Kleber. Arkadaşlar Kleber marka lastiklerimiz var. üç yüz yirmiye seksen beş yirmi ön lastik ebatı. Arkadaki lastik ebatı ise dört yüz yirmiye seksen beş otuz arka lastik ebatı var. Bu imkanı bana sunduğu için Aydın Kubota bayi, yetkili bayisi Kayan Tarım'a buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepsini sıraladık buraya inşallah. Hepsinin incelemesini yapacağız. Sağ olsunlar. Arkadaşlar yakıt tankı burada doksan litre yakıt tankı kapasitesi var. Şöyle yumuşak bir, ilginç bir şekilde yumuşak boruyla gidiyor. Yine plastik altta sağlam bir parça konulmuş. Çok şey değil, biraz ince, ince ama alt çok yüksek olduğu için onun değecek bir durumu yok.
doksan litre yakıt tank kapasitesi var. yetmiş dört beygir için bayağı bir fazla ya. Bayağı bir iyi yani. Kubota'nın kendi motoru var. Bunu söylemeye gerek yok artık. Hepsini böyle üretiyor zaten. Dünyanın bir numaralı motor, paket motor üreticisi. K-Lift kullanılmış arkadaşlar. Bunda K-Lift kullanılmış. Yani hidrolik indirip kaldırma için e, otolift kullanılmış. Bakalım içine girince bakacağız. Şöyle devam edelim. Egzoz burada konumlandırılmış. Egzozu şöyle çapraz buraya alınsa daha hoşuma gider benim. Biraz operatörün önünde gibi. Aslında önünde değil. Burasını ayrı görüyor. Şu aradan da ayrı görüyor. Bir şu lastik arasını görmekte engel olabilir. Onun haricinde bir engel taşımaz. O kadar kötü yerde değil. Şöyle geçelim. Hadi arkaya doğru geçelim. Arkada neler var? Hemen burada gözüme çarpan kuyruk milini durduran, çalıştıran bir düğme yapılmış. Kuyruk milinden de yine başlamışken devam edeyim. Çift kuyruk mili devri var. beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi kuyruk milimiz burada arkadaşlar. Arka pehlivan çekimiz, düz çekimiz burada. Hidrolik pistonlu orta kol verilmiş. Güzel. Güzel, markasını göremiyorum ama inşallah kalitelidir. Kalitelidir bence. Çünkü Kubota'nın kendi kalitesini kötületmez. altı adet hidro çıkışı var. Burada bir çalışma. Burada bir malzeme çantası verilmiş. Küçük ama uzun. Her türlü malzemeniz içeri sığar. Ama fazla adede sığamaz tabi. Biraz küçük sayıda. Küçük yapıda. Arka suları cam fişkesinin su kabı arkadaşlar. Evet. iki bin beş yüz kilogram kaldırma kapasitesi var arkadaşlar. altı adet çıkışla beraber iki bin beş yüz kilogram kaldırma kapasitesi bence yeterli çünkü dakikada neden neden yeterli arkadaşlar? Dakikada bunlar altmış üç debi bar basınçla kaldırıyor yukarı doğru. altmış üç debi barla, yani gerçekten kaldırma kuvveti hırçınlığı gerçekten iyi konumda demek. altmış üç debi. Şöyle iki çalışma lambası, plakayı uzun şekilde yapabiliyoruz. Burada bir düğmeye yer verilmiş mi? Evet, süper. Burada arka hidroliği indirip kaldırma için sağ tarafta bir düğmeye yer verilmiş arkadaşlar. Yukarı aşağı şekilde burada basabiliyorsunuz. Şıklığı güzel. Su alır mı içine bilmiyorum ama şu an şıklığı falan güzel olmuş. Solda sadece kuyruk mili çalıştıran, kapatan düğme var. Hadi içine geçelim. İçinde neler sunacak bize? Sen yine de bir abone ol tuşuna basarsınız orada daha güzel olur. Hadi bakalım. Çift basamakta içine giriyoruz. Vay. Ya bunlar Pioneer tape kullanıyorlar ya. Kuba, Kubota Pioneer tape çok seviyor. Helal olsun. Of. Abi G X'ten daha mı güzel bilmem bu. Oturması. Şöyle. Şurada bir pedal var arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Buna bastığınızda Bayağı bir kalkıyor mesela. Baksana şöyle yaptığımızda bayağı bir açıklık. Binmesi inmesi rahat gayet. Basıp şöyle çektiğinizde şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel ama. Sol tarafta bir böyle gözlere yer verilmiş arkadaşlar. Şunu da şuraya. Hostes koltuğumuz. Şöyle sert yapıda böyle. Yumuşak ama sert yumuşak. Arkada da böyle emniyet kemerimiz de var burada zaten. Göstergelerden başlayalım. Hadi bismillah. Bu göstergeler arkadaşlar o kadar güzel yapmışlar ki abartmıyorum. Hemen okunaklı. Mesela arkamda şu anda güneş vuruyor. Ama ben burada kilometre sıfırlarını, çalış, toplam çalışma saatini hepsini rahatla görüveriyorum. Şurada P harfi parkta ileri çektiğinizde park vitesini. Burada park vitesi var. Yani e, şanzıman kilidi var arkadaşlar. Bunu indirdiğinizde hemen N konuma geliyor. Şunu ileri çektiğinizde F konumunu görünüyor. Görüyor musun? Burada çektiğinizde de R görünümü görünüyor. Çok güzel ama. Ve bu park vitesini çekelim. Devir saati, hararet göstergesi, yakıt göstergesi ve burada bir sürü e, ayarla ulaşabildiğimiz anlık yakıt, ortalama yakıt tüketimine dair ulaşabildiğimiz güzel bir gösterge, kilometresine dahil. Bayağı bir okunaklı, kibarlığı falan on numaraya. Çok sevdim bu göstergeleri. Kubota'da hepsini bunu kullanıyor. Bahçelerinde de bu göstergeyi istiyoruz. Şimdi ileri geri bununla ayrı bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Bunda güzel bir özellik var. Mikro işlemci destekli elektrohidrolik ileri geri mekik kolu diye geçiyor bu. Şöyle parmak ileri hareketle ileri gidiyor. Parmakla geri hareketle geri geliyor. Ayak debriyajından bağımsız. Neden böyle mikro işlemcili demiş? Senin e, sürüş pozisyonuna göre, senin sürüş agresifliğine göre bu da yansıma yapıyor arkadaşlar. Ona göre tepki veriyor. Ne yapıyor? Böyle kibar kibar kullanıyorsanız, şöyle efendi efendi kullanıyorsanız, ileri hemen debriyajı basmadan geri çekiyorsanız böyle duruyor, yavaşça yavaşça geri geliyor. Ama siz böyle agresif kullanıyorsunuz, ileri hemen ileri geri böyle fırtına gibi kullanıyorsanız bu da tepkimesini ileri giderken geri çektiğinizde de agresif olarak geri geliyor. Agresif olarak ileri gidiyor. Yani sizin kullanım senaryonuza göre bu traktör uyuyor. Sizi anlıyor ve uyuyor arkadaşlar. Böyle bir sistem var. Hadi şanzımandan bahsedelim. Bu arada debriyaj yok yani. Tork konvertör, konvertörlü e, yağlı balata var arkadaşlar. Debriyaj balatası. E, yani yağını falan değiştirdiğinizden sonra ömürlük. Yağını yeter ki düzenli değiştirin. Arkadaşlar on sekiz ileri on sekiz geri vites seçeneği verilmiş. Buçuk verilmemiş. High verilmemiş. Verilseydi ben da tadından yenmez. Güzel olurdu. Verilmiş.
E, altı ana vitesimiz var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Orta sertlikle bir geçişleri var. E, burada da üç adet takviye vitesimiz var. Şu anda en hızlı da ortada e, takviye, geri çekildiğinde de sürüngen bölümüne geçiyor arkadaşlar. Toplam hızı kırk kilometreye yakın bir hızı var. Şimdi bunun arkasına hemen burada bir K-lift etmişler. Bastığınızda hidrolik tamam yukarı kalkıp tamam yukarı aşağı iniyor. Liftomatik bölümünde. Bu biraz normal mekanik olanı daha uzun ömürlü oluyormuş. Bu biraz daha sorun oluyor mu bilmiyorum. Bu nasıl tam bilemeyeceğim. Ama kullanımı çok güzel ama. Şöyle bastığınızda devreye giriyor. Bastığınızda devreden çıkıyor. Yani pull'u indirip kaldırabiliyorsunuz. Şurada çift adet devri, hızı devri hafızaya alan bir düğmemiz var arkadaşlar. Bir ve mesela birini, bunu bin beş yüz devre hafızaya aldınız. Tekrar bastınız bin beş yüz devre giriyor. Bir daha bastığınızda rolante iniyor. Yine bu da aynı şekilde bunu bin devre hafızaya aldınız. İstediğiniz gibi hafızaya alabiliyorsunuz. Hız sabitleyici var burada, yani daha doğrusu devir sabitleyici. Burada elektronik dört çarpı dört sistemini devreye soktuğumuz düğme. Frende dört çekerden sistemli fren balatası var. Biraz sonra freni burada bir gerileri yaparak denemek istiyorum açıkçası. Zaten bunu şanzıman kilidini söylemeye gerek yok. Böyle power shuttle'lı sistemlerde e, vitesler devre dışı kalır. Onun vitesinin yerine güvenlik için bu şanzıman kilidini Kubota kullanıyor. El frenimiz de burada zaten. Bu ayrı bir. El freni ayrı. Şimdi el gazımız böyle. Şu kolçağı indirelim şöyle. Oo. El gazımız, tabi bunu ayarlıyorsunuz da. Şurada altta bir şey var. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bak, şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Evet, burada arkadaşlar elektronik bir el gazımız var. Kamera ile enjeksiyon sistemi sahip ya. Elektronik bir el gazımız var burada. Yumuşacık. Şurada pozisyon kolumuz. Burada da hassasiyet kolu var arkadaşlar. Yani arkadaki ekip, orta bağlantı noktalarını çok doğru yere takın. Onu doğru yere takmazsanız bu traktörü çift süremezsiniz. Böyle bir yapısı var. Bununla da kaldırma indirme için düğmesi güzel olmuş. Arkada altı adet hidrolik çıkışı var. Çok güzel bu beygir traktör için on numara yani. Süper bir şey. Hiçbir şekilde eksikliğini yaşamazsınız. Yumuşak yumuşak. Şöyle beklemeli. Şunlar bekleme. Şu, şu bu taraf beklemeli değil. Bu da beklemeli. Yani çok sert değil. Böyle yumuşak yapıda bir e, arka kumanda kolları var. E, arka valfleri kontrol eden kumanda kolları var arkadaşlar. Çift kuyruk milimiz arkada beş kırk beş kırk ekonomi demiştim. Onları çalıştırılan düğme burada. Basıp çevirdiğinizde e, devreye giriyor, çalışıyor. Dokunduğunuzda devreden çıkıyor. Bunlar bazıları böyle kalıyor, bazıları atıyor. Bu atsın. Şu anda dev, bunda sorun arıza falan yok. E, dokunduğunuzda devreden çıkıyor. Bazılarının yapısı böyle. Şimdi burada bir çakmaklığımız var. Bunun yerine bir U S B girişi olsa on numara olurdu. Şurada bir elektrik çıkışımız daha var. beş kırk beş kırk ekonomiyi buradan ayarlayabiliyoruz. Ortada boşta. Yok, boşu yok, pardon. Boş yok arkadaşlar.
Ya beş yüz kırk ya beş yüz kırk ekonomi. Hadi iki ekonomi ayarlayalım. Burada gözlerimiz verilmiş. İlk ben açıyorum. Bunu açma, o açması bile ayrı güzel. Burada gözlerimiz var. Yine kapatalım. Alan kişi açsın arkadaşlar. Ayıp olmasın şimdi. Burada düğmelerimiz var arkadaşlar. Arka fiskelerimiz, su fişkelerimiz, aydınlatmalarımız, tepe lambamız. Şurada yine aydınlatmamız. Klimamızın kontrol ünitesi burada arkadaşlar. Şöyle. Burada da Pioneer çok güzel bir teybimiz var. Hoparlörlerimiz küçük küçük ama kaliteli olunca küçük yerden bile çok güzel ses çıkıyor. Bu da tamamen öyle olabilir. Bu tarafı aydınlatan küçük bir aydınlatma verilmiş. Şurada lambamız ortada. Kapılar açılınca bu da kapalı durumda oluyor. İçin genişliği, ferahlığı gerçekten çok güzel. Şöyle bir sunroofumuz. Şöyle çekiyorsunuz. Şöyle açarak çekelim. Hop. Böyle tavanı görebiliyoruz. Şöyle kapattığımızda da kapanıyor. Böyle bir güzelliğimiz daha var traktörümüzde. Ben çok sevdim bu traktörü. Neden bilmiyorum. İçime çok ısındı. M altıyı bu kadar çok sevmedim. Bu çok böyle kibar. Kornası bile çok güzel. Direksiyonun büyüklüğü arkadaşlar böyle çok büyük değil, çok küçük değil böyle. Ee, güzel bir yapıda direksiyonu var. Heh, şurada güzel bir özellik var. Onu söyleyeyim ben size. Bunda partik filtresinin devreye sokup ya da çalışması istemediğiniz konumlarda basabiliyorsunuz. Şurada R P M özelliği var arkadaşlar. Bu çok güzel. Bunu nerede kullanıyorsunuz? Şimdi bu devri sabitlediniz. bin beş yüz devre sabitlediniz. Bunu kullanmanız lazım ama. Bunu bin beş yüz devre sabitlediniz. Ayak gazı basmıyorsunuz. Arkada bir pulluk var. Çift sürüyorsunuz arkadaşlar. Pulluk böyle sert noktaya geldi, zorlandı. Ne oldu? Devri düşüyor bu sefer. Sert noktaya geldi. Ama bu düğmeye bastığınızda o sert noktaya geldiğinde devri istediğiniz bölüme gelmesi için hemen gaz veriyor. Yani tabi anlamıyorsunuz bile, düşmüyor artık o devre. Bir güç artırım sağlıyor. Yani bin beş yüz devirde devrinizi sabitliyor arkadaşlar. Bir de nerede kullanabilirsiniz bunu? Ona da bir örnek vereyim. Arkada bir pneumatik hassas bir mibzeriniz var. Ekim yapıyor. Tarlanız böyle dümdüz ama ileride böyle yokuş yere doğru gidiyor. Herkesin tarlası dümdüz ova gibi olmuyor maalesef. Şimdi yokuşa düzde giderken iyi. Pneumatik mibzeriniz atıp dur atıp dur. Şimdi geldiniz yokuşa, yokuş yukarı tırmandığınızda bu sefer hafiften devirden düşüyor traktör. Mibzeriniz başlıyor yavaş yavaş atmaya, daha seyrek atmaya. Ama bu düğmeye dokunduğunuzda o yamaç yukarı geldiğinde hemen kendisini ayarlıyor ve aynı seviyede yine yamaç yukarı geçiriyorsunuz. İleride yamaç aşağı indiğinizde de yine devri düşürüyor. Yine bin beş yüz devri ayarlıyor ve yine aynı devirde iniyorsunuz aşağıya. Yani çok güzel bir özellik. Bayağı bir traktörlerinde Kubota yetmiş beygir üzeri bütün traktörlerin neredeyse bu yeni özelliği kullanmış. Çok hoşuma gitti. Fiyatını bilmiyorum arkadaşlarım. Burada dörtlü flaşörün düğmesi vermişler arkadaşlar. Burada kuyruk mili inerken e, sensörü devre dışı bıraktığımız düğme. Havalandırmamız burada. Şöyle bu tarafta havalandırmalarımız var. Hadi bir çalıştıralım. Kabin içine ses alım nasıl?
Hadi direksiyon turuna bakalım. Öf. E, bir speed var mı bunda? Yok. Arkadaşlar bunda bir speed özelliği yok. Ondan turu daha da arttırmışlar. Mükemmel ya. Direksiyon yumuşak da bayağı bir yumuşak. Direksiyon turu çok şahane. İnşallah Allah böyle bir traktör nasip eder. Bütün isteyenler arkadaşlar, çok güzel bir traktör. Hadi bir fren denemesi yapalım. Birimizi alalım. En hızlı vitesimizde şu parmak çatını ileri alalım. Bu ses niye arkadaşlar? Bu ses park vitesini boşa alın diyor. Boşa alıp park vitesini diyor. Böyle yürürsen zarar verirsin diyor. Hadi fren denemesi yapalım. Üf, üf, üf. Üf, Mükemmel ya. Hadi geri geriye bakalım, güç, güç düşüş olacak mı? Hiçbir düşüş hissetmedim. Vay. Bakın arkadaşlar, hiç gaz basmıyorum bakın. Debriyajı hızlı kaldıracağım. Bakın. Hiç umurun devir düşmüyor bile ya. Bakın. Üh aslanım be. Çok güzel ya. İnşallah bu traktör İnşallah bu traktör nasip olur size. Biz alamayız, biz bahçeciyiz. Biz bahçeciyiz arkadaşlar. Şanzıman kilidini koyalım. Şu, ana, bunu niye zorlanıyorum ben? Şöyle gitsin. Oo, serbest, serbest gideriz. Bahçelerde yok ama tarlacılar çok şanslı bu yönden. Çok güzel bir traktör. Tavsiye ederim. Çok kullanımı güzel. Kalkması, yani gaza basmıyorsun, birden kalkıyor, umurunda değil. Çünkü bunlar da kamurayla olduğu için yüzde elli dört tork rezervini hazırda tutuyor. Kaldırdığınızda öyle tork falan düşmüyor. Bir de yükseliyor, böyle kendini ayarlıyor ona göre. Yani o yönden artıları muhakkak, yakıtta da artısı oluyor tabii, onu daha güzel püskürtme yaptığı için, yanmayan yakıt kalmadığı için yakıtta da çok güzel artısı oluyor. Bu traktörü çok sevdim. Bu da bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.